Evlendikten 6 ay sonra eşim ailesine ve bana milli istihbaratta üst düzey bir görevde olduğunu söyledi. Aslında mesleği bambaşka bir şeydi ama orada bu görevi devam ettiriyordu. Haftada 2 ya da 3 kere toplantısı olduğunu söyleyip geç geliyordu. Ya da gecenin bir yarısı acil toplantıya çağrılıyorum diye çıkıyor ve gidiyordu. Belli bir süre sistemli olarak bu durum böyle devam etti. Birkaç yıl önce hakkında açılan bir dava sonucu böyle bir şey olmadığını öğrendik. Kendine böyle bir dünya kurmuş ve buna da hem kendisini inandırmış hem de bizleri inandırmıştı. İşin ilginç yanı o vakitlerde ne yaptığını asla öğrenemedik. Bu süreçte bana yaşattığı psikolojik şiddetin, manipülasyonun etkisinden hala çıkamıyorum. Akıl sağlığımı kaybetmek üzereydim diye anlattı hanımefendi. Yıllar önce başka bir danışanım da sosyal medyadan kendisini savaş pilotu olarak gösteriyor. Fotomontajla fotoğrafları değiştiriyor. Lüks evlerin önünde fotoğraf paylaşıp zengin olduğunu, başka insanların görsellerini kullanıp gece kulüplerinde eğlendiğini gösterirdi. Bu durumun adı mütomanya, yani yalan söyleme hastalığı. Genelde bu insanlar yalan söylediklerinin farkında değillerdir. Hayal gücüyle ürettikleri düşüncelerin gerçekliklerine kendilerini inandırırlar. Normal insanlar yalan söylediklerinde utanç veya suçluluk duyabilirler ancak mütomanyalarda böyle bir durum söz konusu değildir. Çoğu zaman çok güzel, fantastik, etkileyici yalanlar söylerler. Gerçekle fantazi iç içe geçtiğinde artık inandırıcı olur. Yalan söyleyerek kendilerini önemli bir insan ya da kahraman gibi gösterirler. Eski yalanlarını devam ettirmek içinse yeni yalanlar söylerler. Bunlar kendilerini olduğu gibi kabul edemeyen, kendilerine güvensiz insanlardır. Zamanla aile ilişkileri bozulur. Hasta olduklarını kabul etmedikleri için de yardım almazlar. Bir daha söylemeyeceklerine dair söz verirler ama sözlerini bir türlü tutamazlar. Bu kişilerde tedavi veya terapi işe yarar mı? Kişi terapistine de yalan söyleyeceği için terapi burada zor gider. Bu insanlarla geçinebilmek çok zor. Ama onların her yalanında gerçekliklerini göstermeye çalışmak, net duruş sergilemek ve gerçek dünyada olduğunu hatırlatmak sizin işinizi kolaylaştıracak yöntemlerdendir.